Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az önce attığım Fanny maçını tekrarını izleyeceğiz. Maç içinde kayıt alamıyorum maalesef. Maç içinde kayıt açtığım zaman telefon çok donmaya başlıyor. O yüzden oyunda pek iyi oynayamıyorum donduğu için. Zaten normalde de çok iyi değiliz. Öyle olunca ekstra kötüleşiyoruz. Takımdakilere de haksızlık olmasın. Maç içinde kayıt alamayacağım hiçbir zaman maalesef bu telefonu değiştirene kadar. Telefonum normalde de donuyor. Kayıt açınca daha fazla donuyor maalesef. O yüzden ben maçları attıktan sonra güzel maçlar oldu mu böyle tekrarlardan sizlere videolar çekerim ara sıra. Neyse şimdi lafı uzatmadan maçı izleyelim. Şöyle Fanny maçını izleyeceğiz. Maç cidden çok güzeldi. Sizlere de paylaşmak istedim. Bu kanalın da ilk videosu bu. Abone olursanız, beğenirseniz sevinirim. Ara sıra böyle videolar atabilirim belki. Şöyle karşımızda Claude, Kagura, Gusion, Yuzong ve Floryn var. Bizde de bakalım Angela, Gusion, Hanabi ve Minstar var. Biz de Fanny oynuyoruz. Şöyle girdiğim amblemi göstereyim. Tecrübeli avcı yerine savaşçı amblemi de girebilirsiniz ama ormanları daha yavaş kesiyor öyle oldum mu ben o yüzden tecrübeli avcı girmeyi tercih ettim. Sönmeyen ateş bana daha iyi geliyor. Böyle bir cana kaçanlar bazen yanmaya düşüyor. Öyle. Şöyle diğerlerinin de amblemini göstereyim. Şöyle Angela, Gusion bu bizim zaten. Şöyle hızlıca göstereyim. Oyunun sesi umarım fazla gelmiyordur size. Şu an daha ilk video çektiğim için pek ayarlayamadım. Burada adamların redini basıyoruz. Ve ikisini de kesiyorum burada. Küçüğü Gusion aldı. Almasa daha iyi olurdu ben alsam. Neyse buradan Akdeniz'e oynuyorum. Adamları güzelce düşürdük oyun başı. Burada Akdeniz'i alıyoruz. Burada enerjimin biraz dolmasını bekliyorum. Gusion'un Blue'sunu da oynamak istiyorum çünkü. Blue'sunu da aldım mı zaten oyundan komple düşecek. Burada pençem benim daha bir fazla vurduğu için Gus'tan Blue'yu çalıyorum ve burada Gus'u da kesiyorum. Burada artık enerjim bittiği için base atıyorum. Bizim takım da sağ olsun beni gördü. ADC falan da geldi. Buradan redimize geçtik. Bu arada daha iyi bir Fanny oyuncusu değilim. Fanny'yi düzenli oynamaya başlayalı 11 gün falan oldu. Daha yeni bir oyuncuyum. Gelişmeye çalışıyorum. Tavsiyeniz varsa yorumlarda yazarsınız. Neyse. Şuradan üst tarafı göstereyim. Bizim Angela da gitti oraya. Burada Minstar Yuzong'u kesebilecek mi? Kesemedi. Flash attı bizimki.
Burada iki Gus da geldi yukarı. Burada ben de geleceğim. Burada yanlış ip attığım için enerjim bitti. Minyonları da çarptım. Böyle ara sıra yanlış ip veya ip kaçırabiliyorum. Daha yeniyim. Zamanla düzeltmeye çalışacağım. Burada Turtle oynuyoruz. Kagura midi itiyor. Mid açılması bizim için hiç iyi olmaz. Çünkü Blue'umuza çok rahat gelebilirler bu öyle olursa. Burada mid'e bir hafif baskı atıyorum. Sonra Turtle alıyorum. Burada bizim Gus karşı Gus'u kesiyor güzel bir şekilde. Bu arada klasikte geçiyor maç. Sıralı girmedim. Daha yeni bir fan olduğum için sıralı girmiyorum. Klasikte maç atıyorum genelde. Zaten bu sezonda pek sıralı girmedim. Hesabı mistik yaptıktan sonra klasik maçları atmaya başladım. Epic'te bırakmak istemedim hesabı. Çok şey maçlar geçmesin diye. Gerçi burada da pek zor maçlar geçmiyor ama Yüce'ye kadar pek zor maçlar geçmiyor zaten. İşte Fanny'i öğrendikten sonra belki rank kasmaya başlarım. Burada Claude'a gidiyorum ADC'yi düşürmek için ama Claude safe oynadığı için onu şey yapamıyoruz. Burada Gus bizim Angela'yı darlıyor. Gus'a saldırıyorum. Burada hasarım pek yetmedi. Yanlış ip attım iki tane. Ama Gus'u kesmiş oluyoruz burada. Burada Gus'u kestiğim için adamın Blue'sunu oynuyorum. Blue'sunu almadığı için. Ama burada Flare'ın benim görüşümü alıyor. Kagura da burada olduğu için beni görüyorlar. Burada pençem yok gördüğünüz gibi. Burada Kagura ulti atıyor güzelce. Bayağı hasar yiyorum ama ölmeden çıkıyorum. Blue'yu da alıyorum. Burada güzel bir şekilde devam etmiş oluyoruz. 3-0-3 skorumuz. 2.5K farmımız var. Şu an 2K'da 3K yakında farm farkı var. Evet. Burada 7 denizin küçüğünü çıktım. Bir de saldırı hızı çıktım. Daha hızlı orman dönebilmek için. Burada 7 denizi tamamlıyorum görmüş olduğunuz gibi. Şunu kapatayım. Burada Claude'a gidiyorum ama bizimkiler kesiyor. Burada Fleur'ünü kesiyorum. Çok rahat bir şekilde önde olduğum için. Buradan yengeci de alıp kaplumbağayı oynuyorum. Bizim Gus da Kagura ve Gus'u darlıyor midde. Burada Angela ile birlikte kaplumbağayı alıyoruz. Buna smite atmıyorum. Buradan mid'e doğru geçiyoruz. Gus'un Blue'su olduğu için bizim Blue'yu almaya oynamadım. Burada Kagura ve Gus bizimkilere dalıyor. Burada ikisini de kesiyorum güzel bir şekilde. Daha iyi olabilirdi burası ama yine de ikisini de kestik. Burada Blue'um bitti. Kendi Blue'umu alıyorum.
Burada Yuzong üstü tutuyor. Kagura da midi açıyor burada. Tabii açamayacak ama bayağı indirdi canını. Burada bizim Angela adamın kule altına kadar gittiği için ölüyor. Burada Minstar'ın saldırmasını bekliyorum. Çektikten sonra saldıracağım ama iki tane ip kaçırdığım için gördüğünüz gibi hemen kesemedik ama sonradan kestik. Telafi ettik hatamızı. Minstar da ölmedi, pek sorun değil. Ama yine de ip kaçırmak kötü oldu orada. Burada üçünün de mid çalısında olduğunu görüyoruz. Akdeniz'den de zaten görüş aldık. Burada Kagura Hanabi'ye dalıyor ama Hanabi'nin kalkanı aygısı olduğu için hasar veremiyorlar. Burada Gus'u düşürüyoruz. Burada bir gir çık yapıyorum. Enerjim bittiği için. Burada adamın Blue'sunu alıyoruz. Benim smite'ım olmadığı için alamadım. Geri çekil attım ama Gus çaldı maalesef. Burada ormanlarımızı dönüyoruz. Biraz fazla konuşuyor gibiyim ama maç içinde anlık anlatamadığım için sonradan her detayı böyle anlatmaya çalışıyorum. Burada red'i alıyorum. Üçünün de midde olduğunu gördük. Gus da red'deymiş. Burada kamikaze deniyor yüksek ihtimal ama ikisi de komboları tutturamadı. Evet, burada ama yine de Gus'u kesmeyi başarıyorlar. Burada Blue'umu almadan direkt Hanabi'ye yardıma gidiyorum ama ip kaçırdığım için enerjim bitti. Hasarım da Kagura'ya yetmedi. Burada ölmeden çıkıyorum ama sorun yok o yüzden. Ama az daha ölüyorduk. İp kaçırınca cidden çok fazla enerji gidiyor. O yüzden ip kaçırmamaya dikkat ediyorum ama bazen böyle savaş anında panikleyip kaçırabiliyorum. Onlar da zamanla düzelir alışınca. Burada Blue'umu alıyorum. Kaplumbağayı oynamak istiyorum. Son kaplumbağaya. Zaten çok öndeyiz. Şuradan bakarsak nereden baksanız 9K farm farkı var. Burada son kaplumbağayı da alıyorum. Lord çıkmasını beklemeden. Ekstra biraz daha bir altın farkı açmak için. Sonra zaten çok önde olduğumuz için Lord'u da kolayca alabiliriz diye düşündüm. Burada Gus'u kestim Blue'sunda. Takımın yardımıyla Blue'sunu da çalmış bulunmaktayız. Güzel gidiyoruz şu an. 8-0-4. Gus da iyi gidiyor, 9-0-4. Burada bir oynuyorum ama adam gölgesi, ay klonuyla çıkıyor. <laughs> Gölge ne alaka?
Burada midi açıyoruz. Burada daha yapacak bir şey olmadığı için Hanabi'ye yardıma gidiyorum ama Hanabi gördüğünüz gibi Yuzong'a düşüyor. Burada enerjimi boş harcamak istemediğimden dolayı yavaş giriyorum. Burada 3 ip atıyorum. Bir ip daha atıp ulti attım. Zaten önde olduğum için rahatça düşürüyorum. Gökkıran da almıştım. Bu arada build'imi tekrar göstereyim. Yediğinizi tamamladım. Sonra çok önde olduğum için Gökkıran aldım. Sonra bir tane daha hasar itemi çıkıp tanka dönecektim. Karşıda da Floryn ve Yuzong olduğu için de son hasar itemimi Atlantis kargısından yana kullandım. Şu anda Atlantis kargısını bitirmeye çalışıyorum. Burada evet bir gir çık yapmayı denedim ama orada halat kaçırdım. Bu sonda da bu arada şurada halatı atmadı o dördüncü halatı. Ara sıra böyle atmayabiliyor. Burada da mesela bu kendi hatam takıldım. Red'ime geldim. Red'imi Hanabi aldığı için Blue'uma gittim. Red'i almasında zaten bir sorun yok şu an. Öndeyiz. Burada adam Blue'sunu da çalıyor. Burada Blue'umuzu aldık. Zaten maçın sonlarına yaklaşıyoruz. Son fightlar. Burada pozisyon bekliyorum. Burada Red'in orada biri var mı diye bakıyorum. Ama yok, Red'in yeni alındığı için canlarını gördük. Burada Gus olduğunu anladık o yüzden. Çoğunun üstü olduğunu düşünüyordum. Angela gitti. Görüş vermeye Angela'ya daldılar. Burada bir çık yaptım bir hafiften. Burada base atıyorlar. Burada Yuzong ortada base attığı için hemen ona kesmeyi düşündüm ve kestim. Gökkıranım olduğu için. Burada Claude'a gidiyoruz. Işınlanıyor. Şunun adı ne bilmiyorum. Burada base atıyordu Claude. Onu görmedim ben. Angela'mız son anda base'ini bozdu. Burada Claude'u da güzelce düşürüyoruz. Tabi bir iki kere yanlış halat atıyorum şurada. Ama yine de kesmeyi başarıyoruz. Angela'mız ölmeden. Burada Minstar biz orada fightlarken Lord'a girmiş, gayet iyi. Biz de burada Lord'a yardım ediyorum. Karşı takım zaten gelemez şu an çok geride olduğu için. Şu an 11-0-4 gidiyoruz. Gus 9-2-5 olmuş, biraz satmış. Evet, burada Blue'um bittiği için bizim Blue'ya kadar gidip geri gelmektense adam Blue'yu almayı düşündüm. Burada bir hasar vermek için gir çık yaptım. Floryn'in ultisini almayı başardık burada da. Zaten Floryn'in ultisi de olmadığı için çok rahat kesebileceğimizi düşünüyorum. Burada da Yuzong satıyor. Bu maç Lord'la bitiyor. Burada Blue'yu alıyorum. Kagura'ya gitmiyorum keserler diye.
Burada bir Claude'u darlamak istiyorum tutamasın diye. Kesin bitirmek için. Burada son kez bir gir çık yapıyorum. Yiyeceğim hasarı yiyorum ve base atıyorum ama zaten bizimkiler maçı burada bitiriyor, şöyle izletin. Gus'umuz burada failliyor, evet. Ama maçı minikler bitiriyor böyle. Böyle bir maçtı arkadaşlar. Güzel maçtı bence. Pek çekişme yoktu o önde olduğumuz için. Evet, böyle bir maçtı. Diyecek bir şey gelmiyor aklıma. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bir daha video çekersem görüşürüz artık.